Şunu kes. Şunu kes tamam.
Gel kızım gel bakayım.
Hadi şunu kes hocam. Tamam dur. Nisa.
Orada beklesin onu.
Tamam canım.
Yavaş gelsin bir tane sallamasınlar.
Tamam.
Demirleri eğelim mi?
Nisa bir orayı ayarla.
Bu demirleri eğelim.
Şey ver.
Çekiç ver.
Çekiç ver.
Çekiç ver arkadaşlar.
Nisa'cığım. Bak ben seni alacağım.
Orada
Çekiç.
Abi.
girişte vardı.
Ne?
Ver.
Nisa'cığım.
Al İbrahim.
İbrahim abi.
Nisa'cığım. Geri geri gel.
Az bir saniye.
Evet öyle.
Az bir saniye.
Çekici bana ver.
Yana doğru eğ.
Ey şunları.
Nisa'cığım gel sen geri yavrum. Gelemiyor musun? Ben şimdi seni alacağım. Hiç merak etme. Tamam ben sana şimdi yardım edeceğim canım.
Tamam.
Tamam mı?
Aferin Nisa sana.
Aferin sana çok güzel bak.
Aferin.
Şu babanın üstüne doğru gelir misin biraz? Neden? O hayır babana bir şey yapmıyorsun canım.
Tamam.
Yok yok babana bir şey yapmıyorsun.
Tamam mı?
Baban seni çıktı diye seviniyor. Yok sıkıştırmazsın babanı.
Tamam. Tamam Nisa'cığım gel bakalım.
Gel.
Nisa.
Gel kızım hadi bebeğim.
Kafana dikkat et Nisa'cığım.
Gel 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 gel.
Gel kızım.
Gel amcanlara.
Az dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Nisa'cığım ha kafana dikkat et.
Tamam. İbrahim.
Kafana dikkat et.
Alan galiba genişlemiş oluyor.
Sakin.
Abi.
Sakin.
Nisa'cığım bir dakika. Koltuğun altı tut.
Hadi.
Tamam.
Hayır balık.
Koltuğun altı.
Nisa.
Tamam tutun.
Hadi kızım.
Koltuk altından tut. Gel balık koltuk al.
Otur otur.
Bebeğim.
Bana bırak.
Demire dikkat et.
Bana bırak sen. Bana bırak sen. Hayır. Bunu ben götüreceğim. Aç canım aç. Aç bakalım bebeğim.
Aç.
Aç.
Emine. Emine.